Kurt geliyor, kurt geliyor. Au.
Buraya gideceğiz abi işte.
Ben buraya gidene kadar bu vloglar bitmeyecek değil mi?
Çok iyi ortam.
Bu haberin Bunlar ya o gitti ya. Bunlar
延長することをドリームタイム。
Şimdi arkadaşlar <laughs> olayı anlatıyorum. Şöyle beş yüz yen giriş ücreti var. Ondan sonra bir tane yemek söylemeniz gerekiyor.
Aa, majesteleri diyorlar.
Majesteleri mi diyorlar lan? E, götümüz kalkarsan olacak.
Evet.
Şu seslere bak, huzur verdi ya.
Bu üç tane menü alabiliyorsunuz ya da böyle <laughs> benim gibi öylesine geliyorsanız, çok da ilginiz yoksa buralara e, tekli şeyler de var. Yemek de alabiliyorsunuz. Ama bunun helalliğinde sıkıntı var diye helale dikkat ediyorsanız böyle içecek de alabilirsiniz. Ben şöyle en basitinden bir şey alacağım da hayırlısı. Bir de şöyle bir şey var. Mailleri çekmem yasakmış. Çekebilirsem çekeceğim, izin istersem. İzin vermezlerse çekemeyeceğim. En son bir resim çekme olayı var. Orada görürsünüz. Hani mesela şurada toplu grup halinde gelenler için var. Şu taraf böyle full erkekler.
Aha.
Bence gibi gibi yani. Ano, yoku kurun desu ka?
初めて来ました。とても皆さん可愛らしくて、本当に最高のメイド喫茶でした。
はい。はい、よかった。
メイドリーミン最高。
じゃあ、にゃ。
ぜひ次回も期待したいです。
はい。そのこれって何ですか？
<laughs>
Ya kardeşim kafanda kandil simiti var. Bari bunu alet etme be. Şerefsiz.
Çok iyi.
Kafasında kandil simiti var.
Ama bak kültürün güzelliğini görüyor musun? Bak aa kafandaki neymiş dedi. İyi, yani daha onu açıklamadan takacağım mı dedi, çıkarıyor bak veriyor.
Nasıl geldi bize bu?
ben bu, Gitmek istiyorum.
Abi şey anlayamadım yani, bu adamlar Maid Cafe'de kafalarında kandil simidi varken bu kandil simidi bizde nasıl kandil gibi bir günde birbirimize hediye ettiğimiz, yediğimiz bir simit haline bize gelene kadar yolda Çin'de minde ne oldu mesela da öyle geldi bize, onu merak ediyorum.
Eyüp Cengiz, elli liracık göndermiş, Yaren acar mısın çağrı sende bir şey.
Ya Yaren Allah aşkına şu çocuğun telefonunu aç Yaren, gözünü seveyim.
Aç yoksa elli elli kafamızı sikecek ya bu çocuk. Aç şu çocuğun telefonunu da kurtulalım ya. yirmi bin kişi burada. Ha, açma açma açmasın ondan sonra Yaren ben seni gerçekten çok seviyorum. Abi sevdiğimi söyleyebilir misin? Abi bizi evlendir. Abi bizi seviştir. Bir şey. Onlarla mı uğraşacağız kardeşim? Yaren'cim aç sen. Tamam bir daha yapmayacak. Bak bu çocuk bir daha yapmayacak. Sana böyle bir şey yapmayacak bir daha. Aç. Bir şey söyleyecek. Çok önemli. Bana anlattı. Ben hak verdim kendisine. Bir kere aç şu telefonu. Ondan sonra bir dinle, ayrılıyorsan yine ayrılalım. Albertas yüz bit göndermiş. Abi dün yayında Japon vlogu izlerken uyuyakalmışım. Rüyamda beni diktin kerhanenin kapısının önüne insanları yayına çağır dedin. Elimde kartonla saatlik yayın. <laughs>
Nisanis otuz dört, elli liracık göndermiş, Japonya'dan Kore'ye veya Cin'e geçerseniz Korece ve Cince çeviride yardımcı olurum, bosa para vermek egri.
İki saatlik yayın şu kadar, üç saatlik yayın bu kadar. <laughs> İki saatlik yayın şu kadar, üç saatlik yayın bu kadar diye seni pazarladım. elli tane kız topladım. Onlarla odaya girdim. Beni içeri almadın. <laughs> Lalibertas bir de seni de mi içeri alacaktım kardeşim? Nisan otuz dört elli göndermiş. Japonya'da Kore, Japonya'dan Kore'ye veya Cin'e geçerseniz Korece veya Cince çeviride yardımcı olurum. Boşa para verme kekri. Öyle mi? Korece ve Çince mi biliyorsun? Can Keskin beş göndermiş. Abi beni bir kere sik. Yani şarkı söylesene. Kardeşim ya. Nasıl söyleyeyim? Nasıl şarkı söyleyeyim kanka ya? Öbür türlüsünü dese ona o bir nebze belki olabilir yani. Ama bir ihtimal.
いやいやいや、いいです。いいですよ。あ、こんな感じです。
Ya şu kolunu indir be Japon Hamza.
じゃあ、やってます。
Tövbe estağfurullah. Yakamasi.
Ben nerelere düştüm böyle ya. ご主人様って呼ばれるのはどうです？
めちゃくちゃ嬉しい。最高。ここに来ます。
あ、そうです。
美味しかったにゃ。美味しかったです。
Allah'ım vallahi affet. Anne vallahi affet.
Sen de böyle yapacaksın.
Ben öyle hareketler yapmam. Ben şey...
Ne demek yapmam ya?
Kızım majesteleri böyle hareket yapar mı? Böyle hareketler yapar mı kızım? Getir, bizim bir Türk kahvesi vardı, getir. Ben gideceğim onlara Türk kültüründen bir şeyler aşılayacağım. Saatlerimiz sıfır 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 gösterirken bütün sorunlarımızı çözdüğümüz. Gel senle bir daha baştan alalım, zaten sıfır sıfır daha göstermiyor, elli dokuzda şu anda. Bak. Bak elli dokuzda. O yüzden olmadı zaten. Tam sıfır sıfırda oluyor.
Bir dakika şey olsun. sıfır sıfır ha. Saatlerimiz sıfır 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 gösterirken bir şansı daha hak etmiyor muyuz sence de? Eğer bu video sana bir şekilde ulaştıysa bu videoyu atan kişiyle bir kere daha dene. Emin ol pişman olmayacaksın. Hey, bu videoyu atan kişi eğer sensen, atacağın kişiyi iyi düşün önce. Pompa, anal, oral, hepsi. Mamicim çayımız var mı?
Together we face the cold outside. No one can say we didn't try. And I won't ever give you up or let you go. No, no. Together we face our final fears. Remember the moments that we shared. That's why I never give you up or let you go.
Oh, oh. Ha. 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 Oh.
Started how many years ago? No one will ever know how far we really come since we walked away. With no more words to say. Hey.
Reddit'e baktınız mı? Va- bakılabilir hale getirdim. Reddit'e bir çek yapsana.
Hazır.
Bak. Birkaç bir şey hala kalmış olabilir. Bir bak da sakatlanmayalım.
Reddit hazır.
Yapacağın bir de şuna bakalım mı? O ne? Twire beş kişi abone göndermiş. Çok teşekkür ederim. Reddit'e geçelim o zaman. Şurada son kez şey bakalım.
Hani
Bir senesi otuz dört elli liracık göndermiş, yes biliyorum ikisini de yiyecek ya veya ismesin Çince olacak dostum.
Lan anne affet anne. Acayip suçlu hissediyorum kendimi, yanlış bir şey yapıyormuşum gibi ya. Of.
Oğlum ben kendim burada ayarladığım çok kopasım gelir ki benim. Yapamam ki böyle şeyler. Gülerim ben sürekli. İzledik bunu. Ben de izlememişsindir brocum. Ben izlemedim çünkü.
Ne olduğunu
Ben de mi izledim?
Burada diyor ki nagashitara reba o shitamuki ni shite nyan. Bu nyan demek. Nyan'ın bir anlamı yok. Japonca'da nyan. Oğlum ne fanatik şeyler yapan gerçek hayatta
Oğlum Japon Hamza Japonca biliyor mu?
Evet.
Biliyor.
olmayan kız
Nereden öğrenmiş?
Orada yaşıyor.
Japonya'da yaşamış. So- yok şu an burada yaşıyor.
Türkiye'de mi yaşıyor şu an?
Evet ya annesi babası galiba Japonya'da yaşıyormuş. Orada çalışıyormuş. Babası orada doğup büyümüş.
Japon Hamza'yla gidiyoruz Japonya'ya o zaman otuz üç bin abonede.
Hayır lan, kes sesini, sus.
Aha!
Aha söz verildi. Yes be.
Abiciğim sus.
tiplerine kendini kaptırmış insan ama o şey yok. Yok, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
At bakalım Reddit'i. Evlat. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girişi, girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı, anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.